Kıymetli kardeşlerim, bir tane şiir vardır. O şiirde ne der? Arapça olarak söylüyorum. Es sohbetü bila çay, kessemâi bila ay. Çaysız muhabbet gökyüzündeki aya benzer. Evet, sizleri Trabzon ili Of ilçesinin Miço köyündeki çaylık alanda buraları tanıtmak istiyorum. Kıymetli kardeşlerim, bu görmüş olduğunuz alan çay kesim yeridir. Ve karşı tarafımızda Miço köyüdür ve arka tarafı Balaban Düz Mahalle köyüdür ve onun en arkası ise Hamnut Yaylası'dır. Kıymetli kardeşlerim, evet, gördüğünüz gibi insanlar burada çay topluyorlar ve şöyle göstereyim size. Bu görmüş olduğunuz direkt çay toplama teleferiğidir. Nasıl mı? Kişi aşağıdan çayını topluyor, onu yukarı çıkarmakta zorluk çektiği için bu görmüş olduğunuz teleferik işte bu işlemi yapıyor. Görmüş olduğunuz halatlar, demirler alttan toplanan çayı zulalayıp, çuvala zulalayıp buraya makara sistemiyle çayı gönderiyorlar. Çay burada kalıyor. Kaldığı zaman araçlar gelip çayları alıp çay toplama merkezine götürüp oradan Türkiye'nin ve dünyanın çeşitli bölgelerine götürüyorlar. Bizim içmiş olduğumuz çayın merkezi işte Of, Rize bu kısımdır. Diğer kısımlarda ise fındık vardır, kestane vardır gibi şeyler. Evet kıymetli kardeşlerim, size şuraları da tanıtmak istiyorum. Şu karşıda görmüş olduğunuz evler, evet,
Toçev. Toçev.
görmüş olduğunuz evler toplu konutlardır. Bu toplu konutlar zamanında burada sel olmuş. Çünkü burası çok sulak bölge olduğu için tabiri caizse her tarafından su fışkırıyor. Bazı bölgelerde sel olduğu için devlet buraya TOKİ yapıp insanları burada toplamıştır. Evet kıymetli kardeşlerim, gördüğünüz olduğunuz gibi tanıtım bu şekildedir. İşte çay teleferini tanıttık. İnsanların çay toplamasını tanıttık. Köyümüzü şöyle gösterelim. Yeşille mavinin birleştiği bir yer Trabzon Of ilçesi Miço köyü. Buradan hepinize selam. Yola devam. Rabbim hepinize sağlık, sıhhat, afiyet versin. Kötü göz ve hain bakışlardan, kalplerin kötülüğünden cümlemizi muhafaza eylesin. Hayırlı, bereketli günler diliyorum efendim. Mirza Efendi'nin hepinize selam var.